Evet. İpi bıçakla kesmişler arkadaşlar.
He vallahi babacığım ya. Hem koçları çalmışlar hem güzelim ipleri ziyan etmişler. Vallahi var ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Ha bu iplerden artık bize bir yarar marar hiçbir şey olmaz daha.
Allah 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 ya koyunlar gitmiş. Yani bu hala ipten bahsediyor, ne ipi ya?
Aa Seyit abicim hiç öyle olur mu ya? Bu ipler İngiliz cinsi iptir. Ha bunun metresi kaç kuruştur sen biliyor musun?
Bana bak Ali Kemal. Saçmalamaya devam edersen alacağım ayağımın altına ha.
E, pardon babacığım.
Efendim mahvolduk.
Ali Kemal!
Mahvolduk.
Ali Kemal! Yaktım seni. Sen beni yaktın, ben de seni yakacağım. Sen nasıl çaldırırsın benim kurbanlıklarımı ha?
Abi dur. Ya Sinan
Nasıl?
Abi dur abi, abi Sinan abi.
abicim Ali Kemal.
Yapma Sinan abi, tamam yapma.
Dur Ferit, dur.
Ya gel gel buraya gel.
Tamam abi, tamam tamam.
Dur kardeşim.
Sinan abicim ben ettim sen etme daha.
Abi dur tamam.
Bırak beni Ferit. Seni yapacağım bekçilik bu kadar olur. Kör müsün lan, kör müsün?
Ya Sinan abicim hiç kör olur muyum? Ben uyanık olsam hiç çalabilirler mi?